Bugün Sahra Altı Afrika'dayız ve e, sanitasyon konusuna derinlemesine bakıyoruz. Yani temel hijyen, atık su yönetimi, bu hizmetlere erişimi iyileştirmede neyin işe yaradığına odaklanacağız.
Evet, elimizde de ilginç bir kaynak var. iki bin sonrası hani şu milenyum kalkınma hedefleri dönemi var ya.
Hı hı, o on beş yıllık süreç.
İşte o dönemde kırk altı ülkeyi inceleyen bir araştırma makalesi. Amacımız da neden bazı ülkelerin bu konuda, yani sanitasyonda diğerlerinden daha fazla yol kat ettiğini anlamaya çalışmak.
Kesinlikle, çünkü bu sadece şey tuvalet meselesi değil, çok daha ötesi var.
Aynen öyle. Halk sağlığıyla, insan onuruyla, hatta ekonomik gelişimle doğrudan bağlantılı bir konu. Çalışmada istatistiksel olarak bakıyor hangi faktörler öne çıkmış diye.
Peki, hadi başlayalım o zaman. İlk ve belki de en çarpıcı bulgu eğitimin rolü.
Evet, şaşırtıcı derecede güçlü bir bağlantı bulunmuş. Yani eğitim seviyesi daha yüksek olan ülkelerde sanitasyon erişimindeki artış da daha fazla olmuş.
Bu ilk bakışta biraz garip gelebilir, değil mi? Genelde akla ilk gelen, ne bileyim, ekonomik durum ya da altyapı yatırımları oluyor.
Doğru. Ama şöyle düşünelim, eğitimli nüfus belki daha iyi kamu hizmeti talep ediyor veya hijyenle sağlık arasındaki bağlantıyı daha net kuruyor.
Hmm.
Bu da hane düzeyinde daha bilinçli davranışlara yol açıyor olabilir. Yani iş sadece boru döşemek, bina yapmak değil. İnsan faktörü e, çok kritik.
Peki burada aklıma şu takılıyor. Eğitim seviyesi yüksekse genelde gelir seviyesi yani G S Y D de daha yüksek olmuyor mu? Acaba eğitim sadece gelirin bir yansıması mı?
Çok yerinde bir soru bu. Çalışmanın güzelliği de biraz burada. Kullandıkları istatistiksel model, G S Y Y gibi, siyasi istikrar gibi diğer önemli faktörlerin etkisini dışarıda bıraktıktan sonra bile,
Yani onları hesaba kattıktan sonra bile mi?
aynen öyle, onları hesaba kattıktan sonra bile eğitimin özellikle sanitasyon kazanımlarını açıklamada hala önemli bir rolü olduğunu gösteriyor. Yani evet, diğerleri de etkili ama bu analize göre eğitim ilerleme hızında sanki kendi başına bir itici güç.
Vay canına.
Peki, şimdi daha da ilginç bir yere geliyoruz, su erişimi meselesi.
Evet, bu gerçekten kafa karıştırıcı olabilecek bir bulgu. Araştırmaya göre iki bin yılından önce temiz suya erişimi zaten iyi olan ülkeler, sonraki dönemde sanitasyonda daha yavaş ilerlemişler. Bu nasıl olabilir? Kulağa tamamen ters geliyor.
Evet, tam bir paradoks gibi duruyor değil mi? Ama belki şöyle açıklanabilir, bu suyun önemsiz olduğu anlamına gelmiyor tabii ki.
Yok canım, o kadar da değil.
Ama belki de su konusunda belli bir seviyeye ulaşmış ülkeler, e, politikalarını, odaklarını başka alanlara kaydırmış olabilirler. Ya da sanitasyonun kendine has zorlukları var.
Ne gibi?
Mesela davranış değişikliği gerektirmesi, kültürel bazı engeller, sürekli finansman bulma zorluğu. Belki bu faktörler suyu halletmiş ülkelerde daha büyük bir engel haline geldi. Yani bir nevi ilk hedef tamam, şimdi başka işlere bakalım durumu olmuş olabilir sanitasyon için.
Anlıyorum. Yani bir alandaki başarı diğerini otomatik getirmiyor, hatta bazen yavaşlatabiliyor. Peki ülkeler arası genel resim nasıl? Bir gruplama yapmışlar sanırım.
Evet, küme analizi yapmışlar. Yani benzer özellikler gösteren ülkeleri bir araya getirmişler. Mesela en başarılı grup var, Botswana, Yeşilburun Adaları gibi.
Onların ortak özelliği neymiş?
Genelde daha yüksek eğitim, daha yüksek gelir, daha yoğun nüfus ve siyasi istikrar. Diğer tarafta ise mesela Orta Afrika Cumhuriyeti, Çad gibi ülkeler var. Maalesef bu faktörler düşük.
Dış yardım almalarına rağmen mi?
Evet, dış yardıma bağımlılıkları yüksek olmasına rağmen sanitasyon kazanımları e, çok sınırlı kalmış bu grupta.
Peki bütün bu analizlerden sonra sizin için çıkarılacak ana mesaj nedir? Dinleyicilerimiz neyi aklında tutmalı?
Sanırım temel ders şu, Sahra Altı Afrika'da sanitasyon işi gerçekten karmaşık. Tek bir sihirli formül yok. Ama bu araştırmaya bakınca iyileşmeyi hızlandırma konusunda eğitimin şaşırtıcı derecede merkezi bir rolü var gibi görünüyor.
Diğer faktörler de önemli ama eğitim öne çıkıyor diyorsunuz.
Aynen, ekonomi, istikrar, dış yardım bunlar tabii ki etkili ama eğitim ilerlemenin motorlarından biri olarak belirginleşiyor bu modelde. Bir de şu su meselesi var tabii, ilerleme her zaman düz bir çizgide gitmiyor.
O zaman sizin için pratik anlamı ne olabilir bunun? Yani geleceğe yönelik politikalar için ne ifade ediyor bu?
Şunu ifade ediyor olabilir. Sadece altyapıya, işte boru hattına, tuvalet inşaatına odaklanmak belki de yeterli değil. Bu çalışma diyor ki, insana yatırım yapmak, yani eğitime, farkındalığa yatırım yapmak da en az altyapı kadar önemli. Hatta belki de iyileşmeyi tetiklemek açısından daha bile kritik olabilir.
Çok net.
Kesinlikle. Belki üzerine düşünebileceğiniz son bir soru da şu olabilir. Bu kaynaklar doğrudan bahsetmiyor ama acaba yerel toplulukların, özellikle de kadınların kendi bölgelerindeki çözümlere dair karar alma süreçlerine katılımı?
Hı hı.
Bu başarı hikayelerinde ne kadar etkili olmuştur? Belki de bu görünmeyen ama çok önemli bir faktördür. Bu da ayrı bir derinlemesine bakışı hak ediyor bence.